Kids, as you remember, Zoe and I met because she was.
Aa.
Hayda. Bu ne ya? Çakmak kibrit falan bir şeyler var mı? Şu mumları yakalım ya.
Aa. Öf, film de çok güzeldi. Bir dakika, şurada ne olacak?
Ama iyice azıttılar bunlar ya. Cumartesi gecesi yapılmaz ki bu kardeşim. Sonunda bahçeye bir rüzgar gülü dikip kendi elektriğimi kendim üreteceğim ha. Hayret bir şey ya.
Aman film de çok güzeldi ya. Ne yapacağız? Tamam.
Ne bileyim ne yapacağız?
Ne yapalım? Dışarı mı çıksak?
Yani bu karanlıkta kös kös evde oturacak halimiz yok herhalde.
Ne yapalım? Sinemaya mı gidelim?
Olur gidelim.
Ne filmler vardır?
Bilmiyorum ki, internetten bakarım ben şimdi.
Nereye bakıyorsun internetten? Elektrikler kesik.
Ama doğru ya.
Ha?
E tamam. Ne yapalım?
Boğaz'a mı gitsek? Boğaz'a gidelim.
Aşkım saçmalama ya. Bu havada o trafik çekilir mi? Dur kalk dur kalk helak oluruz vallahi ya.
Olmaz, doğru söylüyorsun.
Taksim'e çıkalım.
Aman vıcık vıcık insan dolu. Fındıklı'ya inelim.
Fındık diyelim. Arabayı park edeceğiz diye, yer bulacağız diye bütün gece biter ondan sonra.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle bir yürüyüşe çıkalım.
Bu soğukta. Nereye? Modaya gidelim.
Aşkım trafik diyorum ya. Boğazı geçmem diyorum sana.
Tamam doğru.
Köprüye çıkmam. Sevişelim mi? Ha? Hem vakit geçer. Ha?
Salak iyisin şimdi.
Hadi kalk.
Hadi sen kalk. Nereye kalk?
Burada gitmeyeyim, burada mı sevişelim?
Nereye?
<laughs> Niye bu ayakta niye bırakıyorsun değil mi? Nasıl sevişeceğiz böyle? <laughs>
Salak ne yapacağım? <laughs>
Aa ama bak böyle. Böyle.
Birazcık kuru yapıyorum ana. Ben kuru yapana kadar elektrikler geldi.
Elektrikler geldi. <clears throat> Film bitsin ondan sonra sevişiriz ya.
Tamam evet tamam.
And yet, somehow, despite this, we all became friends.
Ya senin de pek niyetin yoktu sanki ya.
Which brings us to the night Aunt Robin decided to cook dinner.
Ha? Film çünkü çok... Film şey mi?
Aklın takıldı filme.
Ha?
Ha.
I thought the oven was Celsius.
It's okay.
Öldüm açlıktan ya. Yiyecek bir şey var mı acaba? Ne yesem ki? Ama pilav kim isteyecek şimdi bunu? Gece gece makarna da yenmez. Meyveli yoğurt. Ama saçmalama, ne meyveli yoğurt ya. Hiç atıştıracak bir şey yok mu burada ya? Gebereceğim açlıktan ya vallahi ya. Allah'ım ya. Bir şey yok. Tabak, çanak hepsi boş.
Hayır. Bunlar da bu. Allah'ım yarabbim ya. Madem bunları doldurmayacağız, niye boşu boşuna para veriyoruz ki tabak çanağa? Hayret bir şey ya. Anneanneni seveyim ben senin. Bu ne lan? Bu ne lan? Bunlar ne abicim? Hazineyi bulduk. Ana! Zeynep'e misafirler gelecekti bugün. Ben hepsini talan ederler demiştim ama demek ki <laughs> beni de düşünmüşler. Tanrı'nın sevgili kulusun oğlum Ozan. Kayınvaliden seni seviyor. Sevmiyor gerçi ama demek ki seviyor. Ben. Lan. Kral oldu bu. <laughs> Oh be. Ölmüşlerin ruhuna değsin Zeyno. Ellerine sağlık sevgilim benim.
Ozan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Vallahi Allah senden razı olsun. Ölüyordum açlıktan. Ellerine sağlık, harika olmuş hepsi.
Ozan ne yapıyorsun? Ozan niye yiyorsun bunları?
Ya dur karışma Allah gece yemek yenmez falan takıldığımıza girme, ölüyorum açlıktan kızım ya, yiyeceğim.
Ver. Ya başlayacağım senin açlığına. Misafirlere yaptım ben bunları.
E tamam, misafirler gelmedi mi bugün?
Hayır salak, yarın gelecek misafirler.
Ha.
Öf ya, parça pinçik etmişsin bunları ya. Her tarafını üstünü başını niye yerlere atıyorsun ya? Ozan sayılı yaptım ben bunları.
Tamam şöyle düzeltelim misin ya?
Öf. Tok evin aç kedisi ya. Ne pis boğazsın.
Ya ne ya? Acıktım Allah Allah. Hayret bir şey.
Ne yap? Niye onunla beraber içiyorsun? Niye bardağa koymuyorsun onu?
Ya kızım azıcık kalmış dibinde, Allah Allah.
Yalan söylüyorsun. Akşam yatarken ben yeni açmıştım onu.
Tamam. Ya canım çekti, hepsini içecektim zaten ya, o yüzden şarkı.
Bitir onu. Of Ozan, of Ozan, of Ozan. Sabaha kadar osuracaksın şimdi, sabaha kadar. Pis. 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 Kalk çabuk ellerini ayaklarını yıka, hadi. Öf ya, ben çocuk bakıcısıyım sanki.